Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar harika bir serverdayım. Arkadaşlar böyle bir server yok ya. Arkadaşlar ben bu serverda yöneticiyim. Evet arkadaşlar, şöyle videodan sağ yazalım. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle işte burada doğuyoruz. Bir yeri kırmayayım da. Sonra böyle arkadaşlar buradan ayarlanacak daha end var. Şurası kırılmış, orayı yaparız. Nedir arkadaşlar? İşte burada arkadaşlar kurallar falan yazıyor yani. Mesela birine para mı göndermek istiyorsunuz? Ve burada her şey yazıyor yani. Zaten bize sorabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Bakın. Mesela birisine T P atmak için slash T P A C yani işin şu komut kullan. otuz saniye sonra kaybolur. Sonra kabul edebiliyorsun. Böyle arkadaşlar kısacası. Arkadaşlar slash warp'ı yazarak başka bir yerlere gidebiliriz. Warp'ı. İlk market. Market daha yapım aşamasında arkadaşlar. Ama harika olacak. Evet, üst kat falan olacak. Her şey olacak. Spawn. Allah, bir yeri kıracaktım. Spawn arkadaşlar bilmiyoruz spawn olacak mı? Demir S P S falan. Ama inşallah gelecek. Başka güzel olarak nereye gitsem? Moberana. Lobi az önceki yer. Bakın arkadaşlar burada da yapım aşamasında böyle. Herkesi server'a bekliyorum arkadaşlar bu arada. Server'ın linki açıklama adresinde var. Herkes gelsin. Hatta açıklama adresinde değil. Sağda veya ortada bir yerde yazıyordur arkadaşlar. Şu an ortada bir yerde yazıyor. Evet böyle arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay. Bu arada ama abone olmayı unutmayınız. Bay bay.